Siyaset artık listelerde belirlendikten sonra biraz trafik arttı. Biz de stüdyomuzda Serkan Özcan'la birlikteyiz. Gelecek Partisi'nin sözcüsü. Serkan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Böyle bir e, şey gelmiş, renk gelmiş. O büyük yorgunluğun sonrasında azıcık bir dinlenme var herhalde.
Evet, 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 aynen. Evet.
Herhalde bir genel merkez yöneticisinin yaşayabileceği en büyük zorluklardan birisi liste hazırlamak.
Aynen öyle. Aynen öyle.
E, herkesi memnun etme şansı yok. E, sayı sınırlı falan derken epey bir uğraştınız belli zaten.
Evet.
Ama herhalde e, en az huzursuzlukla bu meselenin üstünde çıkıyor.
En azından onu hedefledik yani, evet.
<laughs> En azından onu hedefledik diyorsun. E, zor tabii ama bu geçiyor.
Evet.
Sonra heyecan farklı bir noktaya doğru odaklanıyor.
Doğru.
Şimdi e, siyaset konuşuluyor. Dün Cumhurbaşkanı Erdoğan e, seçim beyannamesini açıkladı. Çok dikkat çekici şeyler vardı. Biraz burada bahsetmiştik. Serkan Özcan'la da konuşacağız. Ekonomi bölümünü özellikle bir konuşmak istiyorum seçim beyannamesindekini.
Tamam. Tamam.
Çünkü tam olarak ne yapılacağını anlamış değilim ben.
Hı.
Yani Mehmet Şimşek stili bir yeni döneme mi gidiliyor yoksa Nebati stili devam mı edecek?
Hı.
Yani onunla ilgili bir kafamda soru işaretleri var. Verilen vaatlere bakınca bir yanlışlığın itirafı gibi de görmek mümkün. Biz de Gazete Pencere'de bugün onu manşete çıkartmıştık. Yani e, mülakat meselesi doğruysa neden kalktı?
Evet.
Eğer yanlışsa şimdi niye e, bu karar alınıyor? Yani böyle bir acayip
Aynen öyle. Ya da ya da şöyle söyleyeyim, yirmi senelik bir iktidarın vaadi olabilir mi bu?
olabilir mi? Veya niye seçim bekliyoruz eğer öyle bir şey varsa?
Evet. Yarın niye yapmıyoruz mesela?
Yarın niye bugün bir imzayla çözebilecek bir mesele?
Bir imzayla halledilebiliyor değil mi?
E, bu acaba bize başka bir şey gösteriyor mu? Bunlar üzerinde bir konuşalım istiyorum ama bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamaları vardı. Özellikle AK Parti'den kopan e, siyasetçilerin kurduğu partilerle ilgili. Hem DEVA hem Gelecek Partisi hem de Saadet Partisi'nin Cumhuriyet Halk Partisi listelerinden girmesi konusunda. E, şöyle söylüyor, e, C H P'ye yöneltmedikleri ithamlar kalmadı ama Kılıçdaroğlu'nun eteğine sarıldılar. <laughs> Hani kendi logoları, hani geleceklerdi seçime, ne oldu gibi ifadeler kullanıyor. Tabii Yedili Masa ve e, ittifakla ilgili sözlerini artık çok sıradanlaştığı için tekrar etmiyorum.
Ee, öncelikle herkese sevgiler, saygılar, ee, hoş bulduk.
Tekrar hoş geldiniz.
Şimdi benim en duymayı isteyeceğim sözler Sayın Erdoğan'dan bu tür sözler.
Öyle mi?
Ha, tabii yani bu rahatsızlığı başka nasıl anlatabilir ki yani? Hani e, çünkü ben belki fark ettiniz son on on beş gününde bu işin, yani bu dokuz Nisan liste süreçlerine giderken sürekli bütün kanal kanal her katıldığım programda bunun bir siyasetten çok bir matematik meselesi olduğunu, karşımızdaki iktidarın bundan yaklaşık bir sene önce, işte geçen sene Nisan, bir seçim kanunu değişikliği yaptığını, o seçim kanunu değişikliğiyle asıl muradının mümkün olan en fazla milletvekili sayısını kazanıp muhalefetin de mümkün olan en az milletvekili sayısıyla bu işi bitirmesi olduğunu, bu nedenle bizim açıkçası siyaset olarak olmayabilir ama matematik olarak ayrı ayrı girmemizin hiçbir faydasının olmayacağını defalarca anlattım.
Hı hı. Tabii. Tabii.
Keşke İYİ Parti'de olsaydı.
Çünkü bugünkü bu sistem, bu don sistemi dediğimiz sistem, eğer birlikteysen ve birlikte daha büyük bir şeyi ifade etmeye başlıyorsan sana ciddi bir milletvekili sayısı avantajı sağlıyor. Tekrar ediyorum, bu siyaset değil, bu matematik.
Doğru.
Şimdi bunun rahatsız edeceği çok belliydi. O yüzden de Allah var yani Sayın Davutoğlu'nun ben ilk günden beri bu konuyla ilgili yaklaşımı hiç illa logomuzda gireceğiz, illa şöyle olacak, illa ayrı gireceğiz falan.
Çünkü bir on dört Mayıs'a olağanüstü bir seçim olarak bakılıyor.
Evet, çünkü bu aynen öyle.
Altılı Masa'da, Millet İttifakı'nda.
Bu olağanüstü bir seçim.
Ya bir sonra bakarız meseleye de şu meseleyi bir çözelim önce.
Evet, evet. Evet ama yani Gelecek Partisi'nin o konuda ortaya koymuş olduğu o perspektifi, vizyonu benim anladığım kadarıyla son haftaya girilirken son birkaç gün içinde diğer muhalefet partileri de göstermeye başladılar.
Evet.
Ve bence çok hayırlı bir şey oldu. Ee, bu ülkenin bu cendereden çıkması lazım. Ee, bu bir Cumhuriyet Halk Partisi listesi de değil bu arada.
Evet.
Şimdi bunu bir netleştirmemiz lazım. Yani Yavuz Oğhan bir parti kurmuş olabilirdi. Yavuz Partisi olabilirdi adı. Ve bütün partiler Yavuz Partisi'nin altında bu seçime girebilirlerdi. O zaman o da Yavuz Partisi'nin listesi olmazdı, olmazdı.
Listesi olmazdı. Ya bu sistemin getirdiği bir yenilik bu.
Bu bir ittifak listesi.
Mecburen.
Bu bir ittifak listesi. Cumhuriyet Halk Partisi'nin, Gelecek Partisi'nin, Deva Partisi'nin, Saadet Partisi'nin, Demokrat Parti'nin ortak ittifak listesi bu.
Ayrıca İYİ Parti de var o listede.
O bir, aynen öyle. Bir kısmında İYİ Parti de var. Çünkü bazı illerde Cumhuriyet Halk Partisi ve İYİ Parti arasında fermuar sistemi yapıldı.
Fermuar sistemi yapıldı.
on on iki civarında bir ildi.
on altı diye biliyorum işbirliği yapılan.
on altı mı? Bir, bir, bir ilde yapıldı.
Evet.
Şimdi bu, bu ittifak listesinden ama şimdi şunun adayı niye var, bunlar niye var diye yaklaştığınız zaman, ha bu arada haklı eleştirileriniz de olabilir. Açık söyleyeyim. Bu işte iktidarın bugün söyleyeceği o dili geliştirmesine sebep olur. Ben yani etekleri altına saklan.
Ya zaten
Hayır yani ortak bir liste yapıldı. Şu anda bu ekibin, bu grubun en büyük partisi, en güçlü markası Cumhuriyet Halk Partisi.
teşkilata
Cumhuriyet Halk Partisi'nin amblemi altında oldu bu birliktelik. Mesele bu kadar basittir. Ha Erdoğan'ın şeyleriyle ilgili ayrı konuşmak lazım.
paz, paz, pazar, pazar günü e, büyük kıyamet kopacak diye Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklaması vardı.
Hmm.
Belki hatırlarsınız.
Listeler meselesinden tabii.
Listeler yüzünden hatta soruyorlar gazeteciler ne olacak falan.
Bütün hayali o ya. Nasıl olur da dağılır bunlar yani bir.
Şimdi yeni propagandayı söyleyeyim. Özellikle iktidar destekleyenler, bunu sosyal medyada da paylaştım. Cumhuriyet Halk Partisi'nin hakkını, partililerin hakkını savunur gibi görünüp büyük haksızlık yapıldı C H P'lilere. Nasıl yaptınız bu haksızlığı diye.
Tabii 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 tabii.
C H P'liler, C H P'lilerin e, hani böyle bir itiraz etseler de bir ortalığı ayağa kaldırsalar da oradan bir e, marıza çıksa da bu seçimlerde bir problem yaşansa yaklaşımı var.
Aynen öyle. Bu tabii tabii.
Çok net yani. E, bunun ne kadar iyi bir iş olduğunu oradan görmek mümkün. O anlamda söylüyorum.
Aynen öyle. Bak mesela oradan görmek mümkün. Çok güzel söylediniz. Oradan görmek mümkün. Bugün anlattığı gibi eteğinin altına sığındılar metaforunda ya da açıklamasında görmek mümkün. Yani ne eteğin altına saklanması ya? Bir senedir görmüyor musun yani? Ortak birlikte Binlerce maddelik paketler hazırladık biz. Tamam mı?
Evet, iki bin küsur madde seçim.
iki bin üç yüz madde sadece ortak mutabakat metni o. Onun dışında güçlendirilmiş parlamenter sistem var, anayasa var, kurumsal revizyon var, seçim güvenliği var, var oğlu var.
Anayasası var, güçlendirilmiş parlamenter sistem.
Görmedin mi? Her şey gözünün önünde oldu. Yani ne yapıldığı da sana hem toplantılardan önce hem toplantılardan sonra öyle sizinki gibi değil yani evde gizli gizli ne konuştuğunuzu ben bilmiyorum. Biz hepsini de açıkladık bunların. Yani binlerce madde var ortada. Binlerce sayfalık bir çalışma var ve bunu birlikte yaptık. Ve herkes eşit ortaklar yaptı, ortaklıklar gibi yaptık bunu. Yani şeffaf bir biçimde toplumun tanıdığı, bildiği konusunda uzman insanların bir masa etrafında oturup birlikte yaptığı işler bunlar. Ne eteğin altına sığınması? Kim kim kimin eteğin altına sığınıyor?
Dahası var. E, C H P'ye yönetilmelik e, itham bırakmayanlar Kılıçdaroğlu eteğine sarıldılar. Bizi beğenmeyip ayrı parti kuranlar yedili masanın dolgu malzemelerine razı oldular diyor. <laughs> Yani hem Davutoğlu hem Babacan için hem sizler için söylediği.
Tabii tabii. Tabii tabii.
Ömürleri boyunca söyledikleri her şeyi yutma pahasına C H P listelerinden adaylık sırasına girdiler diyor.
Bak orada dur şimdi. Bak bak şu orada duralım Yavuz Bey.
Buyurun.
Ömürleri boyunca söylediklerini yutmak dediğin zaman bu işin birinci sırasına Türkiye'de Erdoğan kimseye bırakmaz. Şimdi eğer mesele yediğini yutmaksa, yol arkadaşlarım, kardeşlerim dediğin adamları sahtekarlıkla, hainlikle, ayrılıkçılıkla, teröristlikle falan suçlayamazsın. Vefa sadece senin mahallende olan bir şey değil. Vefa sadece sen söz konusu olduğun zaman da olan bir şey değil. Ben de o vefanın tarafıyım. AK Parti'de daha önce siyaset yapmış olan Sayın Genel Başkan Ahmet Davutoğlu, oranın genel başkanı, Sayın Babacan, bunların hepsi de bu işin taraf, tarafı. Sadece vefa seninle çalışan bir şey değil. O insanlar da vefa bekleme hakları olan insanlar.
En azından nezaket beklerler herhalde değil mi?
Nezaket bekleme hakları olan insanlar.
En azından yani öyle bir şey var.
Yani o zaman dönüp bakalım yani. Şu anda can ciğer kuzu sarması olduğun, on beş güne bir, hatta şimdi arttırıp haftada bir birlikte biraz vakit geçirmeden siyaset yapamadığın Bahçeli ile ilgili siz neler söylediniz?
Ya da o sizin için evet.
Ya siz birbirinize urgan attınız ya. Değil mi? Yani al bununla as diye.
Evet.
Siz bunu yaptınız. Ben hatırlıyorum şeyi, Bahçeli'nin sözlerini.
Erdoğan
Odasında on yedi yirmi beşe kurulmuş bir saat yok muydu?
vardı.
Ver Bilal'i al Hilal'i sözü Bahçeli'nin Milliyetçi Hareket Partisi'nin sözü değil mi?
Bildiğim kadarıyla öyleydi yani.
Ha yani şimdi siz can ciğer kuzu sarması kardeş oldunuz.
Ben de öyle hatırlıyorum. Ama şöyle bazı şeyler e, Cumhur İttifakı için serbest, e, onlar Millet İttifakı için yasak olabiliyor.
Ha, aynen öyle, işte millet de yemiyor ama.
Ya da ya da ilkes, ilkesel olabiliyor diğer tarafta, bu tarafta ilkesizlik olarak adlandırılabiliyor.
Evet. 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 Ama işte millet de yemiyor yani.
Yani bu çifte standart ama hayatın her alanında var artık.
Tabii tabii.
Yani sadece siyasette değil, başka yerlere baktığınız zaman da bunları görebiliyorsunuz.
Evet evet evet.
Her alanda.
Baktılar ama sıkıntı büyümüyor. Şimdi şey propagandası, C H P'lilere de çok haksızlık yapıldı falan filan.
O çok, o çok acayip. Ona çok gülüyorum yani.
Ora, orayı kaçıyıp bir şey yapabilir miyiz falan.
Valla ortalama aklı başındaki çok C H P'li arkadaşlarımız, dostlarımız var. Elbette şikayetleri var belli konularda.
Bu şikayetleri de anlamak lazım.
Tabii ki çok saygı duyuyorum. Zaten konuşmamın başında söyledim.
Bunlara da saygı duymak. Tabii tabii.
Yani ben bunlara çok saygı duyuyorum. Ee, hiç de kolay bir şey değil.
Amacı doğru anlatmak lazım ama.
Aynen öyle. C H P'nin yaptığı fedakarlık, dönüşüm, değişim e, konusunda ortaya koyduğu cesaret, başta Sayın Kılıçdaroğlu olmak üzere o kadroların yaptıkları, bence e, Türk siyasetinin ve demokrasinin çok C H P'ye borçlu olduğu bir dönemin içerisinden geçiyoruz.
Peki nasıl gidiyor?
Yani bunun sonuçlarını...
Herkesin çünkü merak ettiği şey bu. Türkiye Büyük Millet Meclisi bir kere çok önemli. Bu kadar büyük gayret niye sarf edildi sizin tarafınızdan?
Tabii doğru.
Ee, yani Cumhurbaşkanlığı kazansanız, meclisi kazanamasanız bu sefer farklı bir tablo çıkacaktı ortaya.
Evet.
İkisini birlikte, birlikte kazanmak için. Epey bir gayret gösterdiniz. E, ortak aday konusunda ciddi bir gayret var.
Hı hı.
Ve şimdi bir tablo var ortada. E, propaganda dönemi kampanyalarda yavaş yavaş başladı.
Doğru.
Nasıl gidiyor?
Ya şöyle şöyle görüyorum ben.
Ne görünüyor? Herkes çünkü öyle bir şeyi merak ediyor. Bana da herkes onu soruyordu onun için. Ben de size bulmuşken sorayım.
Evet, evet. Şöyle görüyorum ben Yavuz Bey. Şimdi vatandaş